Sevgili öğrencilerimiz, 19 Mayıs 1919 Kurtuluş mücadelemizin ilk büyük adımının atıldığı gündür. Sizlerin bugünün önemini daha iyi kavrayabilmeniz adına bazı tarihi gerçeklere değinmek istiyorum. 1915'te İtilaf Devletleri Çanakkale Boğazı'na dayandılar. Mustafa Kemal ve kahraman Türk askeri işgalcilere "Çanakkale geçilmez" dedi. Ancak devam eden süreçte Osmanlı Padişahı Vahdettin ve hükümeti Mondros Ateşkesi'ni imzalayarak teslimiyetçi davrandı ve yurdumuzun dört bir tarafının işgaline seyirci kaldılar. Buna karşın halk işgalci güçlere karşı direnişe geçti. Padişah derhal bu direnişin yok edilmesini emretti. Çünkü o kurtuluşu işgalci güçlerin merhametine sığınmakta görüyordu. Önce Fransızlar Hatay'dan başlayarak Urfa, Antep, Maraş ve Adana'ya girdiler. İngiliz donanmaları Çanakkale'den geçerek 13 Kasım 1918'de İstanbul Boğazı'nı işgal ettiler. Ardından 15 Mayıs 1919'da Yunanlılar İzmir'e ayak bastı. Buna karşılık Anadolu'daki direniş hareketleri giderek artmaktaydı. İşte bu direniş hareketlerinden biri de Karadeniz'de yaşanmaktaydı. Vahdettin derhal bu direnişin yok edilmesini emretti ve Mustafa Kemal bölgeye gönderildi. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a direnişi yok etmesi için gönderilen Mustafa Kemal, Samsun'a ayak bastığı ilk andan itibaren kurtuluş planını uygulamaya koydu ve böylece milli mücadelemiz başladı. O ve diğer bütün vatansever kahramanların sayesinde yurdumuza dikilen düşman bayrakları birer birer indirildi. İşgalci güçlere karşı çıkan Mustafa Kemal Atatürk her zaman kurtuluşu kendi içimizde gördü ve bunu milletine de gösterdi. Unutmayınız ki atamız kurtuluş mücadelemizden sonraki süreçte ülkemizin geleceğini de siz sevgili gençlerimize emanet etti. Bu nedenle dünün, bugünün farkında olun ki kendinizin ve vatanımızın geleceğine hakkı ile sahip çıkabilin. Başta ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Hepimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.